Anne anne anne. Burada market açılmış.
Market mi açılmış?
Evet.
Nereye? Hadi gidelim bakalım.
Böyle gelin.
Aa, market mi? Aa,
Hangisinden istiyorsun?
market açılmış, bakkal açılmış buraya.
Evet. Tamam. Al bakalım.
Aa, Nazlı paran? Paran? Aa, parası yok Nazlı'nın.
O zaman geri bırakalım.
Eyvah. Bakkal amca.
Geri bırakın buraya.
Eyvah, Nazlı geri bırak diyor. Para yok ya. Geri bırak diyor. Paramız yok, ne yapacağız?
Param var.
Paran nerede?
Bak.
Bakkal amca, bizim paramız yok. Ne yapacağız?
Ben sizi şimdi cebimden al.
Ama para yok ki. Sen bize vermezsin şimdi bu abur cuburları.
Hmm, alabilirsiniz hepsini.
Ya. Ay çok iyisin ya. Tamam. Nazlı bize para bulup gelelim.
Ha?
Dur bekle. Nazlı, bakkal amca sana hediye etti onları. Hadi bir daha bir şey iste bakalım, verecek mi?
Para olmadan alamazsınız.
Para olmadan alamazsınız diyor Nazlı.
Para olmadan alamazsınız.
Ay ne yapacağız? Nazlı, para olmadan alamazsınız diyor bakkal amca. Ne yapacağız?
Sadece cebimden bir tane verebilirim.
Ama Nazlı cips de istiyor, çikolata da istiyor. Ne yapacağız?
Al. Olmadan veremem.
Para olmadan. Ay Nazlı üzülme, dur. Dur ben sana para bulayım anneciğim, ağlama gel. Gel, benim çantamda cüzdanım da vardı, ben sana vereyim. Ağlama Nazlı gel. Nazlı, kart buldum, hadi kartla öde. Hadi yaşasın, kart bulduk. Kartla ödesin Nazlı.
Al.
Dur, e, istediklerini söyle Nazlı, poşete koysun bakkal amca, tamam mı?
Hangisini istiyorsun?
Nazlı artık kartını buldun, istediğini alabilirsin anneciğim. Ne istiyorsun? Cips mi? Cips istiyor Nazlı.
Hayır, hayır sonra. Nerede? İlk önce bundan alacaksın öyle.
Hadi Nazlı istediğini söyle.
Bir.
Bundan istiyor. Başka Nazlı ne istiyorsun? Cips istiyorsun. Konuş ama Nazlıcığım.
Bakkal amca.
Evet, çikolata istiyor. Çikolata da koy bakkal amca. Bakkaldaki her şeyi bitireceğiz galiba Nazlı.
Evet anne.
Evet, alıyoruz hepsini. Nazlı paran yetecek mi onların hepsine?
Bundan mı istiyorsun? Evet.
Kek de istiyor.
Bundan da. Evet.
Tamam.
Hepsini.
Hepsini mi alacaksın?
Bundan da mı?
Allah.
Evet.
Ya Nazlı bakkaldaki tüm ürünleri bitirdin.
Bundan da mı? Evet.
Aa, bitiriyor Nazlı.
Bundan da mı? Evet.
Evet, onu da istiyoruz. Son olarak bonibon.
Ha.
Tamam. Kaç para tut?
Ondan bir tane vereyim.
Kaç para tuttu? Yok yok biz hepsini istiyoruz. Nazlı'nın kuzenleri var Ayşe ile Beril, onlara vereceğiz. Sen onları da koy.
Dur ben bir tane vereyim.
Eyvah. Eyvah bakkal amca hepsini vermiyor bize. Hepsini ver bakkal.
Tamam.
Tamam. Şş.
E, verin bakayım kartı.
Ne kadar tuttu? Kaç para? Parasını
Bir.
Parasını söyle.
Çok pahalı.
Çok mu pahalı? Neyse kartımda para var, çekebilirsin oradan. Ay teşekkür ederiz.
Alın.
Alayım ben. Onu da ver.
Al bakalım.
Al bakalım Nazlı. Haydi gidelim. Bakkal amca bütün ürünlerini bitirdik senin. Görüşürüz. Hoşça kal.
Al bakalım. Aldım bir sürü.
Hepsini aldın mı Nazlı?
Evet.
Ne yapacaksın? Kendin mi yiyeceksin? Eyvah bakkal amca ağlıyor. Ağlama ağlama. Eyvah Nazlı ne yapacağız? Bakkal amca sen bir daha ürün alırsın ya. Üzülme.
Başka borçlarım yok.
Eyvah ağlıyor, ne yapacağız? Başka burcu cuburlarım yok diyor. Paylaşalım mı bakkalla? Paylaşmıyor. Biz gidiyoruz bakkal amca. Hoşça kal, görüşürüz. Kaçıyoruz senden.